Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Geyikli mahallesindeyiz. Burada altı yüz yirmi metrekare ceviz bahçemiz var. on altı on yedi tane de yaklaşık dört yaşında ceviz ağaçları var. Tabi bakımsız kalmış. Sahibi gelip buraları temizlememiş. Hep ot olmuş. Buranın güzel bir bakımı yapılırsa çok güzel bir konumu var. Tam böyle köyü manzarası tepede böyle. Tepelerin üstünde, köyün üstünde bir yer. Güzel bir doğası var. Bu üst taraflar çam ormanları. Bakın buralar olduğu gibi çam ormanları. Az bir tarla var bu kısımlarda. Ekilen tarlalar, buğday, arpa ekilen tarlalar. Arazi yapısı engebeli bir arazi ve e, Gönen'e göre biraz daha yüksekte Geyikli e, mahallesi burası. E, güzel bir yer. Tam böyle hava alınacak. Etrafı ormanlarla çevrili. altı yüz yirmi metrekare bir bahçe. Resmi yolu var. Tabi resmi yol açılmamış. Biz ara, araçla geldik. Efendim yazın rahatlıkla yazın gelinebilir ama kışın tabi yola malzeme atılmadığı için olmaz. Zaten kışın gelip ne yapacaksınız? Önemli olan yazın gelip burada bir şeyler yapmak, bahçeyi temizleyip e, bakmak. İşte köyden sahibi e, su e, getiriyormuş. Bir, birkaç kere öyle yazın çok sıcaklarda sulama yapıyormuş. Burada su yok. Yani hiç uğraşılmamış, çıkarılmamış. Öyle su getirilmiş yani yazın. iki, üç, dört kere su getirilip sulanmış. Ağaçlar büyütülmüş ama artık bunlar da satmak istiyorlar. Burası satılacak değerli dostlar. Şimdi detaylı olarak gösterelim. Ee, yol kısmı burası. Resmi yol böyle burası. Tabi ot açılmamış. Köye yaklaşık altı yüz yedi yüz metre köyün üstünde kalıyor. Yukarıda güzel bir doğası var. Evet, güzel bir doğası, havadar bir yer. Evet, bakalım buranın sahibi kim olacak? Sen içerideyken ben sinemalara gittim. Bütün filmlerini seyrettim o sevdiğimiz artistin. Sen içerideyken ben vita kutularında çiçek yetiştirdim. Sokakta top oynadım çocuklarla, ayakkabılarımı eskittim. Güneşe karşı durdum sabahları, geceleri bir başıma yıldızları bekledim. Annenin gönlüne su serptim. Aldırma dedim, aldırma. Bir şarkı söyle, bir dilek tut herkes için. Bir ada rüzgarı gibi sürtünerek geç hayata. Bir sarmaşık gibi tutun ve değer ver hatıralara. Aldırma dedim, sen annesin, aldırma.
Sen içerideyken ben kiramı ödedim, pijamalarımı giydim. Haber bültenlerini izledim, gazetelerden kupon kestim. Sen içerideyken ben sigara içtim, öksürdüm, otobüse bindim. Fotoğraflarımıza baktım, acıyan yanlarını körelttim. Deniz kıyısında yürüdüm, manavdan soğan aldım. Yeni çıkan şarkıları dinledim, kafeste beslediğimiz kuşu saldım, ıslık çaldım. Sen içerideyken ben hep uyandım, sayıkladım, kanadım boyuna, takvimler aldım, her gün bir yaprağını kopardım deli ayrılığın. Sen içerideyken ben gömleğimi ütüledim, sobada elimi yaktım, bir şiir yazdım, bir hercai menekşe aldım çiçekçiden. Hani o alnına kader değmiş, hani o dudaklarına deniz tuzu dokunmuş, hani o erken vurulmuş gençliğimiz gibi dağıldım. Sen içerideyken ben bir adını söyleyemedim şöyle bağıra bağıra. Bir yüzünü göremedim görüş günlerinde, bir de eline değemedim, bir de yüreğine. Şöyle kucaklayamadım bir de ölümüne.